Herkese merhabalar. Taraşanlar Röportaj'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konuğumuz var. Galatasaray Genel Kurulu üyesi Tunç Üner konuğumuz. Tunç Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Pek iyi değiliz ama iyi olacağız inşallah.
Bu zor günlerde de siz de internet aracılığıyla iletişime geçtik. Siz de bizi kırmadınız. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Genç kardeşlerimize tam destek.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle ben bu koronavirüs pandemisinden başlamak istiyorum. Yaklaşık 5 aydır süregelen bir koronavirüs pandemisi var bildiğiniz üzere.
Evet.
Türkiye'de iyi yönetildiği söyleniyor. Bazı taraflar bunu kabul etmiyor. Sizce bu koronavirüs pandemisi futbolda iyi yönetildi mi? Siz buna katılıyor musunuz?
Valla pek iyi yönetildiği kanaatinde değilim. Verilmesi gereken kararlar geç verildi. Dolayısıyla da bir gecikme söz konusu. Şimdi iki ayakları bir pabuca sığdırmaya çalışıyorlar. Benim kanaatim her zaman olduğu gibi federasyon bu konuda tekledi.
Yani siz iyi yönetilmediğini, bazı kararların geç alındığını düşünüyorsunuz.
Aynen, aynen.
Aynen. O zaman hızlı bir geçiş olacak. Geçmişe gideceğiz biraz. 2002 yılında rahmetli Başkan Özhan Canaydın'a attığınız bir mektup var. O zaman 25 yaşında olan Drogba ve 19 yaşında olan Emmanuel Adebayor'un transfer edilmesinin takıma faydalı olacağını söylemiştiniz. Maalesef bu transferler gerçekleşmedi. Drogba 10 yıl sonra Galatasaray'a geldi ama genç yaşında gelemedi maalesef. Bu transferler neden gerçekleşmedi? Daha sonrasında rahmetli Can Aydın'la bununla alakalı bir konuşmanız oldu mu?
Konuşmamız çok oldu tabii ki. Bu transferler neden gecikmedi, gerçekleşmedi? Valla onu ben bilemiyorum. Nedense bizim kulübümüz kendi iç dinamiklerini kullanmaktan aciz. Açıklayayım. Dünyanın iç dinamikleri en güçlü kulübüyüz diyebilirim. Çünkü dünyanın her tarafında Galatasaraylılar var. Ve bütün bu Galatasaraylılar benim gibi acaba kulübümüz için, camiamız için ne yapabiliriz çabasıyla ellerinden gelen hizmeti vermeye çalışırlar. Ama nedense gene bizim yönetimlerimiz camiadan gelen tavsiyelere kulak tıkar ve maalesef bu herkes için geçerli. Her şeyin en iyisini ben bilirim kafasıyla iş yaparlar. Benim tahminim bu transferlerin olmama nedeni bu. Esas üzüldüğüm şey şu.
O dönemde Drogba ve Adebayor'un maliyetleriyle sonra gittikleri yerden İngiltere'ye transferleri arasında oluşan katma değer bizim şu andaki borcumuzun büyük bir kısmını karşılardı. Yani Galatasaray hem sportif açıdan hem de mali açıdan çok büyük kayba uğradı maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Zaten bu da geçmişte kaldı. Dolayısıyla artık futbolda klasik tabirle önümüze bakacağız. <laughs>
Peki bunlar haricinde ben Julio Cesar ismini görmüştüm haberlerde ama böyle başka önerileriniz oldu mu? Hani gerçekleşmeyen daha önceden söyledim.
Olmaz mı? Tabii tabii olmaz mı? Bir sürü önerilerim oldu. Bir örnek daha vereyim. Rivaldo diye bir oyuncu vardı, Brezilyalı. Ha, bilirsiniz. Dünyanın en iyi futbolcularından biriydi. Rivaldo Milan'dan ayrılacağı zaman ben tabii gene üstüme vazife edindim. Haber verdim. Böyle böyle Rivaldo gelmek ister, ne dersiniz diye. Üstelik de Galatasaray'a gelebilmek için fiyatında büyük de indirim yapmıştı. Gene tabii ilgilenmedik ve biraz sizi de üzeyim. Galatasaray'a gelmeyen Rivaldo Olympiakos'a gitti ve adı sana o tarihe kadar duyulmayan Olympiakos 3 sene peş peşe şampiyon oldu. Onun golleri frikikleriyle. Bu da bir başka gönül yarasıdır diyelim.
Ya ciddi anlamda bunlar hakikaten ben yeni öğrendim Rivaldo olayını şu anda. Hakikaten üzdü beni, ne yalan söyleyeyim yani. İşte
Var var. Benim söylediğim her şeyin belgesi var. Hepsinin yazışmalarını saklarım. İyi bir arşivim vardır. Onun için biraz zor baş ederler. <laughs>
<laughs> Drogba Adebayor konusunda zaten tüm Türkiye'de sizi tanıdı o keşiflerinizle beraber. Ben devam edeyim.
Evet, maalesef.
Evet. Son seçim biliyorsunuz Dursun Özbek'le, eski dostumuz Dursun Özbek'le Mustafa Cengiz yarıştı ve Mustafa Cengiz kazandı. Mustafa Cengiz yönetiminin son zamanlarda sessiz kaldığı bu hakem hatalarına karşı herhangi bir ses çıkarmadığı konusunda taraftarlardan bir tepki var.
Evet.
Siz Mustafa Cengiz yönetimini beğeniyor musunuz? Mustafa Cengiz yönetimine hala desteğiniz var mı? Ve siz bu yönetimin sessiz kaldığını düşünüyor musunuz?
Şimdi Fransızcası kontekst, yani olayları içine bakarak inceleyelim. Daha önceki yönetimlerde çok sıkı muhalefet yapıyordum. Doğru. Neden? Çünkü Galatasaray'ın parasının çarçur edilmesini istemiyordum. Ve Galatasaray'ın soyulduğu kanaatindeydim. Ki mali sonuçlara bakılınca da yanılmadığım ortada. Şimdi Dursun Özbek benim sınıf arkadaşım ve en iyi arkadaşlarımdan birisi. Hani siz dersiniz ya kanka manka.
Aynen.
Gerçekten gerçekten Dursun Özbek benim çok sevdiğim, kankam diyebileceğim bir arkadaşım. Biz lisede aynı sınıfta okuduk. Aynı camianın iki arkadaşıyız. Kimseyi ilgilendirmez bizim aramızdaki ilişki. Evet, beni kulüpten atmak istedi, eleştirdim diye. Kapalı bir grupta söylediğim bir kelimeden dolayı da bana kızdı olabilir. Biz birbirimize asla böyle şeyler için kızmış değiliz geçmişte ama bizim aramızdaki problemin de sebebi zaten o mevkide insanlar etrafları bir anda çevrili veriyor ve gerçek arkadaşlarından izole oluyorsunuz. Dursun Bey'in de maalesef başına gelen bu oldu ve sonuçlarına da katlandı. Yazık oldu diyebilirim çünkü gerçekten bir şirket yöneticisi olarak Galatasaray'a katkıları olabilecek bir arkadaşımdı. Onu geçelim, gelelim Mustafa Cengiz yönetimine. Mustafa Cengiz yönetimini ben eleştirmiyorum diye eleştiri alıyorum.
Evet.
Eleştirmiyorum çünkü Galatasaray'ın şu son yakın tarihte parasını geçmişteki kadar çarçur edilmediği bir dönemden bahsediyoruz. Ben Mustafa Cengiz Başkan'ın her şeyden önce insanlığına, adamlığına ve dürüstlüğüne hayranım. Dolayısıyla evet, hataları yok mu? Yönetimin hataları var. Yönetimde tasvip etmediğim kimseler de var. Ama benim işim ne olursa olsun muhalefet değil. Akıllı muhalefet. Onun için kimse kusura bakmasın. Durup dururken de kalkıp işte yönetim şunu yaptı da bunu yaptı da şunu yapmadı demem. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylıların çıkarları benim için önemli. Var hataları var, doğru.
Peki siz sessiz kaldığı konusunda taraftarı destekler misiniz?
Ama
Sizce sessiz mi Mustafa Cengiz yönetimi?
doğru. Bu konuda bizim çok konuşmalarımız da oldu. Maalesef kulübümüzde bir iletişim problemi olduğu bir gerçek. Bu problemi bir türlü çözemedi. Belki de bir iki istisna dışında en büyük hata bu. Doğrudur.
Yani siz Mustafa Cengiz yönetimini destekliyorsunuz ve son yıllarda Ünal Aysal'ı ben eleştirdiğinizi biliyorum. Dursun Özbek'e de aynı şekilde eleştirileriniz olmuştu ama son yıllarda desteklediğiniz başkanlardan biri Mustafa Cengiz yani.
Doğru. O Ünal Aysal konusunda bir parantez açayım. Ünal abimiz Galatasaray'a yakışan iyi bir başkandı. Ben Ünal ağabeyin kendisini değil, yanındaki yakın çevresini eleştiriyordum. Ne demek istediğimi biraz geçmişi araştırırsanız bulursunuz. Ünal abinin dönemi Galatasaray'ın en çok transfer yaptığı dönemdir. Ve o transferlerin %90'ı boşa gitmiştir.
Evet.
Benim eleştirim bunun üzerine gidiyor. Sebepleri ve sorumluları bellidir.
Anladım. Teşekkür ediyorum yanıtınız için. Mustafa Cengiz'den gittik. Hani yönetime yakın bir isim olarak biliyor sizi. Başkanın sağlık durumuyla alakalı bir bilginiz var mı? Çok ciddi iki operasyon geçirdi. Başkan ne durumda acaba?
Valla başkan inşallah iyi olur diyelim. Tabii biraz hırpalandı, biraz yoruldu. Buna rağmen çabalıyor, buna rağmen sorulara cevap vermeye çalışıyor, yönetime katkıda bulunmaya çalışıyor. Ben biraz daha kendisine dikkat etmesini isterdim. Çünkü bir başkandan öte insan olarak çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum. Kendisine dikkat etmesini, eğer bu yayını da izlerse buradan da belirtmiş olayım. Kendisine dikkat etmesini, evet Galatasaray'ı hepimiz seviyoruz. Galatasaray için hepimiz kendimizi parçalıyoruz ama bu durumda kendisine biraz daha dikkat etmesini, önem vermesini isterim. İyi olacak inşallah. Başarılı geçtiği söyleniyor ameliyatların. Bakacağız, göreceğiz. Bütün dualarımız kendisiyle.
Evet, inşallah buradan da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Çok ciddi iki ameliyat geçirdi Başkan Mustafa Cengiz. Dursun Özbek konusuna geri dönmek istiyorum. Dursun Özbek'le alakalı 40 yıllık dostum demişsiniz bir televizyon programında. Ve Dursun Özbek'e Ünal Aysal'a verilmeyen bir Riva arazisi yetkisi verildi.
Evet.
Ve daha sonrasında Dursun Özbek yenileme seçimiyle beraber başkanlık koltuğunu Mustafa Cengiz'e bıraktı.
Evet.
Siz Dursun Özbek dönemini başarılı buluyor musunuz? Sizce Dursun Özbek başarılı bir Galatasaray başkanı mıydı?
Hayır. Başarılı bulsaydım zaten birbirimize girmezdik. Kesinlikle başarılı bulmuyorum. Kesinlikle Galatasaray'ın kayıplarının büyük olduğunu düşünüyorum. O zaman söylediğimi şimdi de söyleyeyim. Zaten genel kurulda da çıktım, konuştum. Biliyorsunuz tarihe geçen bir konuşma oldu o. Bir farkındalık yaratmak üzere yaptığım bir konuşmaydı. Şöyle söyleyeyim, Riva arazisini değerlendirmeye gidip Florya'yı kaybetmesi Beni en çok üzen olaylardan biriydi. Riva'yı satmadık deyip Riva'nın elimizden çıkması ayrı bir problem. Riva'nın elimizden 1 milyondan fazla metrekare İstanbul'da 3. Köprünün çıkışında bir değerli arazinin Trabzonspor'un 300 bin metrekare Trabzon'daki arazisinin değerini bulmaması bana tuhaf gelen şeyler. Onun için de eleştirmiştim zaten. Yine de eleştiriyorum. Hayır, gayet kesin ve açık cevap vereyim. Dursun Özbek dönemi başarılı bir dönem değildir. Ne sportif açıdan ne mali açıdan.
Mali açıdan demişken bu sezon Galatasaray'ın pandemi süreciyle beraber yani resmen dibe çakılışını görüyoruz ve zirveden uzaklaştı. Matematiksel olarak da şampiyonluk şansı kalmadı. İlk ikide bitirme şansımız zaten yok. İlk üçe girerse Galatasaray Trabzonspor'un cezası sebebiyle Şampiyonlar Ligi ön eleme şansı var. Sizce Şampiyonlar Ligi gelirlerinden uzak bir Galatasaray maddi açıdan ne tür zorluklar yaşar? Önümüzdeki sezon planlaması sizce nasıl olur?
Tabii ki çok büyük problemler yaşar. Çünkü şu anda gelirlerin içinde en büyük kalem UEFA'nın Şampiyonlar Ligi'nden bize devrettiği miktarlar. Fakat şunu da vurgulamamız lazım. Bizim ülkemizde sadece Galatasaray değil, bütün kulüpler kötü durumda. Yani Süper Lig'deki takımların %99'u bence batık durumda. Teknik olarak batmış kulüpler. Şimdi Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin batmayacağı malum. Çünkü çok popüler kulüpler, büyük camialar bir şekilde yardım ediliyor, bir şekilde vergi affı oluyor, bir şekilde İTKK yürütülüyor. Defalarca belirttiğim gibi yani bizim maalesef birinci problemimiz futbola politikayı soktuk. Keşke politika futbolla bulaşmasaydı. İkinci problem, Türkiye Futbol Federasyonu içinde çalıştığım için biliyorum, liyakat usulü çalışması gerekirken maalesef çok da bu işi bilmeyen kişilerce yönetiliyor. Şöyle izah edeyim. Ben bugün federasyon başkanı olsam yapacağım ilk şey Spor Bakanı ile konuşup Türkiye'de bir kulüpler kanununu değiştiririm, bir de dernekler kanununu değiştiririm. Nedenini açıklayayım. Çok basit bir örnekle.
Dikkat ederseniz İspanya'da son 5 yılda bütün kulüpler mali açıdan düze çıktı. Bunu nasıl başardılar? Çok basit. 4 tane kulüp hariç. Çünkü onların özelliği var. Etnik kulüpler. Katalan bölgesinin Barcelona'sı, Baskı bölgesinin Osasuna ve Atletico Bilbao'su, bir de tabii Real Madrid. Bu dördü hariç federasyon ve hükümet beraber bir kanun çıkarttılar. Dediler ki kardeşim kulüp yönetimine talip oluyorsanız eğer yönetiminize daha başlamadan seçildikten hemen sonra taahhütname vereceksiniz. Döneminizde oluşabilecek zararlardan siz mesulsünüz. Buyurun. Hadi bakalım şimdi yap, yap akla zarar transfer.
Bunlarla yani mecbursun o taahhütname olduktan sonra ama bizde böyle bir şey olmadığı için.
Aynen yapılacak şey bu kadar basit. Bunu neden yapmazlar? Merakla bekliyorum bakalım.
TFF üzerinden gideceğim yine. TFF İsviçre temsilciliği yapan birisiniz. Ve dün yabancı sınırı getirildi futbolumuza.
Evet.
Yabancı serbestliği. Fatih Terim'in deyimiyle 14 Türk kuralında yabancı sınırı getirildi. Siz bu sınırı nasıl karşılıyorsunuz? Sizce bu sınır doğru mu? Türkiye futbolu bu sınırla beraber ilerleyebilir mi?
Valla kesinlikle ilerleyemez. Çünkü bugün bir yerde okudum, çok hoşuma gitti. Zırvada zirve yaptılar. Güzel bir laf. Yapılacak şey bu değil. Yabancı kısıtlamasının Türk futboluna bir zarar, bir yarar getireceğine ben kesinlikle inanmıyorum. Yapılacak şey orada da çok basit. İngiltere bunu yapıyor. Sınır olmasın ama bir takım kurallar olsun. Örneğin milli olmamış futbolcu transfer edilemez. Gelen futbolcunun yaş limiti olsun. Bir kalite şeyi koyalım, kısası koyalım. Kısıtlamakla bu iş nasıl düzelecek anlamıyorum yani. Bir de en çok güldüğüm şeylerden birisi yabancı transfer 8'i sahada bilmem kaçı ya yedek kalacak futbolcuyu niye dışarıdan alıyoruz ki?
Abi.
Yani bunun kadar abuk bir şey hayatımda duymadım. Dolayısıyla hiç üstünde konuşmaya bile değmez. Demin de söyledim, şimdi de tekrar ediyorum. Federasyon ümitsiz. <laughs>
Peki son yıllarda çok iyi bir jenerasyon yakaladık. Özellikle bu Türk yabancı kısıtlamasının olmadığı dönemde 14 Türk kuralının olduğu dönemde inanılmaz bir jenerasyon yakaladık. Ozan Kabak, Yusuf Yazıcı, Merih Demiral gibi isimler.
Evet.
Fakat yeni dönemde bu isimler azaldı gibi, özellikle bu yabancı sınırının gelmesiyle beraber Türk transferlere herkes yöneldi. Öncelikle sizin bir duyumunuz var mı? Galatasaray'a bir transfer harekatı kimi alır, kimi verir? Ve onun haricinde Galatasaray, başta Galatasaray olmak üzere siz daha hakimsiniz. Altyapıya takımlarımız neden önem vermiyor? Galatasaray'da Emin Bayram gibi, Atalay Babacan gibi, Işık Kaan Arslan gibi çok önemli isimler var altyapıda ama bunlar bir türlü forma şansı bulamıyor.
Evet.
Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle senelerdir futbolun içinde olduğum için gözlemlediğim bir gerçeği burada bir kere daha vurgulayalım. Türkiye'de bir kere altyapı diye bir şey yok. Yani ben Fransız vatandaşıyım, Fransa'da yaşıyorum. Dolayısıyla oradaki altyapıları gördüğüm zaman aklım duruyor. Bir örnek vereyim size oradan da. Kimsenin çok tanımadığı bir kulüp ismi söyleyeyim. Fransa'nın ve belki de dünyanın en iyi altyapısı. Rennes. Şaşırdınız değil mi? Evet, Rennes hiçbir zaman şampiyonluğa oynamayan, hep orta sıralarda veya bazen Avrupa'ya katılan sıradan bir takımdır. Fakat Fransa'nın en iyi altyapısına sahip bir takımdır. Şimdi dikkat ederseniz her yeni gelen teknik direktör, milli takımlar sorumlusu, her yeni gelen federasyon sorumlusu, işte altyapıya önem vereceğiz, işte gideceğiz Fransa'yı inceleyeceğiz ama hiçbir şey yaptıkları yok. Onu da söyleyeyim size. Futboldan gelen para çarçur ediliyor. İşte uluslararası turnuvalara yandaşları davet ediyoruz. 5 yıldızlı otellerde, bilmem kaç yıldızlı restoranlarda eğleniyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Futbola yatırımımız yok. Altyapı yatırımı olmadığı sürece kurtulma şansımız yok. Şimdi gözlemlemem var dedim size. Onu ben vurgulamak istiyorum. Bu artık herkesce bilinmesi gereken bir şey. Dikkat ederseniz bizim genç milli takımlarımız U17, U19'a kadar ya final oynar ya şampiyon olur. Bu da ülkemizde gerçekten çok yetenekli çocuklar olmasından doğan bir sonuçtur. Şimdi U19'dan sonra biliyorsunuz artık profesyonel hayata geçiliyor. Profesyonel hayata geçildiği zaman antrenmanların dozu artıyor. Günde 2 antrenman, haftada 5 defa çalışıyorsunuz. Bunun işte aletli jimnastiği var, her şey, türlü şeyi var. Peki neden 19'dan sonra profesyonel hayata geçince bizim futbolcularımız teker teker kayboluyor? İstisnalar hariç tabii. Evet, şimdi yani 19'dan sonra kaybolmalarının nedeni bizim tabii gene altyapımızın olmamasından. Altyapı derken çocukların işte 12 yaşından itibaren yetiştirme merkezlerine alınıp orada hem sıhhi açıdan hem yetiştirme açısından, yani okul hayatları takip ediliyor. Rennes'in altyapısında hastanesinden, kliniğinden, okuluna kadar her şey var. Ve her futbolcunun, benim elimde o programlarla ilgili detaylar da var. Her futbolcunun bütün detayları teknik direktörün elindeki cep telefonunda. Çocuğun kilosu, boyu, o gün antrenmanda ne kadar yorulmuş veya o günkü antrenman ona ne kadar hafif gelmiş, çocuğun son haftadaki kan analizinde magnezyum ne kadar eksik, potasyum ne kadar fazla, hepsi biliniyor. Hepsi. Ona göre de yükleme yapılıyor. Ona göre de beslenme veriliyor. Bizim çocuklarımız biliyorsunuz Türkiye'de ben de dahil olmak üzere futbol oynayan çocuklarımız genellikle orta halli veya vasat halli aile çocukları. Dolayısıyla da biz ekmek jenerasyonu diyoruz. Ekmek yiyerek büyüyoruz. Bizim de metabolizmamız işte 19 yaşından sonra profesyonelliğe geçtiğimiz zaman o yükü kaldırmıyor. Teker teker kayboluyor çocuklarımız.
Evet, başta sormuştum. Tekrar sorayım. Peki Galatasaray'ın bu yeni sezonda yerlilere bir yönelişi var. Emre Kılınç transferi bitti deniyor. 3. Ligden bir gol kralı aldığımız söyleniyor. Sizin bu transferle ilgili herhangi bir duyumunuz var mı? Galatasaray'ın transfer politikası sizce nasıl olmalı önümüzdeki sezon için?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Galatasaray'ın transferleriyle ilgili hiçbir zaman konuşmuyorum. İlgilenmiyorum da. Çünkü başından beri bir şeyi vurguluyorum. Buna rağmen dedikodu oluyor. Demin de söylediğiniz gibi benim 2001 yılında alınmış bir FIFA lisansım var. Futbolcu menajerliği etiketim var. Dolayısıyla ben bir Galatasaraylı olarak Galatasaray Spor Kulübü'nün akçeli işleriyle asla uğraşmam. Ne adımı lekelerim ne de kulübüme bir zarar gelmesini isterim. Dolayısıyla hiçbir şekilde o transferlere bakmıyorum. Ama şu yorumu yapabilirim. Yani amiyane tabiriyle yerli futbolcuya yönelmek, altyapıya yönelmek Allah'ın emri. Dolayısıyla <laughs> artık yabancı transferi diye bir şey biraz zor gibi gözüküyor bana. Çünkü mali durumlar ortada. Ne Fenerbahçe'nin, ne Beşiktaş'ın, ne diğer kulüplerin bizim gibi pek böyle ses getirecek önemli transferler yapabileceğine inanmıyorum yurt dışından. Yerli futbolcuya yönelecekler, altyapıya yönelecekler. Belki bir iki tane, üç tane o kadroya katkıda bulunabilecek değerli yabancı futbolcu da alabilirler, kiralayabilirler. Yani satın almak biraz, biraz değil, çok zor da kiralayabilirlerse kadroları böyle yönetecekler. Bu arada kadro derken aklıma geldi. Müsaade ederseniz onu da sizinle paylaşayım. Aklıma geldi. Bugün bir tweet attım. Dedim ki yani Galatasaray'ın durumunu görünce kadro mühendisliği yazdım. Sadece başka yorum yapmadım. Kadro mühendisliği çok önemli bir olay. Arkadaşımın bir tanesi yazmış bana, bakın. <laughs> Neyin kadro mühendisliği? Muslera'nın yedeğini Buffon mu koyacaksın? Falcao'nun yedeğini Cavani mi koyacaksın? Saçma sapan konuşmayın. Paran varsa iyi birkaç topçu alırsın. Şimdi bakın, saçma sapan <laughs> konuşan bir arkadaş benim 30-40 yıllık futbol geçmişime saçmalamayın diyebiliyor. Yani bu kadar abuk subuk bir kitleye biz derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ben şimdi sorsanız bunu yazan arkadaşın kadro mühendisliğiyle ilgili uzaktan yakından hiçbir ilgisi yoktur. Şu yayınları kendileri de takip edebilse, bunlar gerçekten futbolun olmazsa olmaz şeyleridir, kitaplarıdır. Futbolun ekonomisi, ne bileyim, bu arkadaşın hiçbir ilgisi olmamasına rağmen bunu söyleyebiliyor. İşte bu kadro mühendisi aslında çok çok önemli. Benim bir blogum var, Tunç Üner Futbol World diye. Orada bunu yazdım. Kadro mühendisliği arkadaşlar şudur. Birincisi altyapı. Demin söylediğimiz gibi altyapıda dediğim programlarla küçükleri takip etmek, onların metabolizmalarını profesyonel futbola yatkın olabilecek şekilde geliştirmek, onların içinden yetenekler çıkartmak. Dışarıdaki, Türkiye dışındaki genç, yetenekli Türk çocuklarını takip etmek. Kadro mühendisliği demek Afrika'dan, Güney Amerika'dan daha yetişmeden bulup getirip sizin kadronuza katmak demek. Ve en önemlisi kadro mühendisliğinde transfer yumurta kapıya geldikten sonra yapmamak demek. Bir futbolcunun bir mevkiinin değiştirileceğini biliyorsanız eğer, onun yerine alacağınız futbolcuyu 1-1,5 sezon önceden tespit etmiş olmanız, hazırlamanız, ön anlaşmaları yapmış olmanız gerekir. Ya kadro mühendisliği bu demektir. Arkadaşım diyor ki paran varsa bastırır alırsın, işte bu değil.
Bu yapılabilecek en büyük yanlıştır.
Yani Galatasaray'da son zamanlarda yaptığı yüksek maliyetli başta Falcao transferi olmak üzere sakatlıklardan dolayı da bir sıkıntı oldu ama arkadaşım bahsetmek istedi. İşte yedekleri kötü olmasıyla alakalı ama kimse Muslera'nın iki kaval kemiğini iki yerden kırılacağını ya da Falcao'nun 2 senedir 46 maç oynayan Falcao'nun bir anda düzensiz oynayabileceğini bilemezdi. Bunu da böyle not olarak eklemiş olalım.
Evet, evet bilemezdi ama öngörebilirdi. Bilinmez ama işte kadro mühendisliğinden bahsettiğim bu. Ben eğer Muslera'nın yerine doğru dürüst bir yedek bulamıyorsam, Falcao'nun yerine ikinci bir santrforum yok ise kadro mühendisliğini yapmamışım demektir. Kadro mühendisliği bu demek.
Peki siz kadro mühendisliğinin yapılmadığını mı düşünüyorsunuz?
Başka bir şey değil.
Ya şimdi bir taraftar olarak çok ciddi, ya o kadar şey oldu ki bu sezon. Onyekuru sıtma mı olmadı, Fatih Terim korona mı olmadı, Abdurrahim Albayrak hakeza öyle.
Ya bir türlü şanssızlık peş peşe geldi.
Çok büyük şeyler oldu. Peki siz hani bir kadro mühendisliğinin iyi yapılmadığını düşünüyorsunuz bu sezon için Galatasaray'da?
Evet. Türkiye'de hiçbir kulüpte kadro mühendisliği yok. Size şu kadar bir şey söyleyeyim, bir hatırlatma. Şöyle ya, Galatasaray'ı unutun. Beşiktaş'ın sportif direktörü kim?
Şu anda Beşiktaş'ın sportif direktörü yok.
Yok.
Evet, bir an düşündüm.
Ya Galatasaray'da da yok. Fenerbahçe'de de yok.
Yok.
Sportif direktör bir futbol kulübünün en önemli mevkiidir.
Ama Fenerbahçe'de sportif direktör denendi ve facialara yol açtı.
Nedeni de şu.
Öyle de bir durum var mesela. Öyle bir hatırlatma yapayım.
Doğru yere doğru adam.
Liyakat diyorsunuz yani.
Liyakat. Aynen öyle. Sportif direktör başkanla teknik direktörün arasında bağlantıyı sağlayan, teknik direktörün bütün ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasitede bütün dünya futbolunu takip eden, ülke futbolunu takip eden, futbolcunun gelişinden, ailesinin yerleştirilmesinden, çocuklarının okuluna kadar her şeyi bilen, ilgilenen, çözen, olmazsa olmaz futbol kulüplerinin en önemli mevkiidir. Aynı şeyi bir toplantıda sordum zaten bizim kulübümüzde de haklısın diye cevabını aldım. Yani yapılacak çok şey var.
Evet. Tunç Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bütün sorularımıza içtenlikle cevap verdiniz. Katılımınız için cidden çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Rica ederim.
Taraşanlar röportaj programımız burada sona erdi. Konuğumuz Tunç Üner'di, sevgili Tunç Üner. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Umarım izlediğiniz için beğenmiştir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.